Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda anlatım biçimleri test 2 ile devam ediyoruz. Ancak daha öncesinde kitabımızda yer alan çok güzel pratik bir bilgiyi vermeden soruya başlamayalım dedik. Hemen o pratik bilgimize bakalım. İlk birkaç cümleye bakarak aşağıdaki eleme yöntemini uygulayabilirsiniz. Verilen parçanın ilk birkaç cümlesine bakarak kendinize şu soruları sorun. Bu metinde görme engelli birine videodaki olaylar mı? Bakın video ve olay. Yanıt hayır ise devam ediyoruz. Bu metinde görme engelli birine fotoğraf veya resimdeki ayrıntılar mı anlatılmış? Yanıt evet ise o zaman betimleme diyeceğiz. Hayırsa devam ediyoruz. Bu metinde yer alan bilgiler bir makalede ya da ansiklopedide mi yer alıyor? Ansiklopedik bilgi ise açıklamaydı. Ama yine hayırsa yine devam ediyoruz. Yukarıdaki sorularda hayır yanıtlarından eminseniz o zaman bu metin bir düşüncenin size empoze edilmesi amacıyla yazılmış demektir. Ve kesinlikle tartışma anlatım biçimi vardır deriz. Evet, bununla ilgili daha önce anlattığımız daha pratik bir yol var. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Görselimiz bu. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Öyküleme dediğim zaman olay barındırdığı için bu bir videodur. Zaman akışı var çünkü. Betimleme dediğim zaman zaman akışı yoktur. Anlık bir fotoğraftır. Dolayısıyla fotoğraf betimlemenin anahtar sözcüğüdür. Açıklama dediğim zaman amaç bilgi vermek olduğu için ansiklopedi bizim anahtar sözcüğümüzdür. Size bir şey empoze etmeye çalıştığı için bakın dikkat edin arkadaşlar, büyütelim bunu biraz. Tartışma anlatım biçimini size en iyi anlatan görsel budur arkadaşlar. Bir yetişkin kendi fikrini size empoze ediyor arkadaşlar. Tartışma dediğimiz zaman aklımıza bu gelmeli. Videonun başında verdiğimiz pratiğimizi bu şekilde daha sade hale getirebiliriz. Bu soruları çözerken bu metinde videodaki olaylar anlatılıyorsa öyküleme. Olay ve öykü. Resim veya fotoğraftaki detay anlatılıyorsa betimleme. Ansiklopedik bilgi ise açıklama. Empoze etmek ise tartışmaydı. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Birinci soru. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Roman nedir ve hangi üslupla yazılmalıdır sorularına bence, bakın öznellik var değil mi? Sizce bir Ana Britannica ansiklopedisinde bence diye bir cümle başlayabilir mi? Burada bulunabilir mi öznellik? Hayır. Ansiklopediler nesneldir. Herkesin kabul ettiği bir şeydir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki anlatım biçimi kesinlikle tartışmadır. Ve dikkat edin, metnin sonunda size kendi fikrini de empoze etmeye çalışacak yine. Hal böyle olunca konuyla ilgilenen hemen herkes kendi anlayışına göre roman tanımı yapmakta ve ortak bir tanım bulunamamaktadır. Yani yazar ne diyor burada? Bana göre diyor ortak bir tanım yoktur diyor. Gördüğünüz gibi son cümlede bunu görebiliyoruz zaten. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır?
Ahmet Necati Cumalı'nın eserlerinden Susuz Yaz, su sorunu ve kardeş çatışması üzerine kurulmuştur. Hikayeden hem senaryoya hem de tiyatroya uyarlanan ve ilk olarak 1968'de İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenen Susuz Yaz, insanlık tarihinin en eski trajedilerinden kıskançlık ve kardeş kavgası temeline dayanır. Dini metinlerin değişip dönüşerek yeni metinlerin dokusuna sinmesi, metinlerin de insanlar gibi değişip dönüşerek ilerlemesi gerçeğini somutlaştırarak ele alır. Şimdi düşünün arkadaşlar. Bu metinde videodaki bir olay akışı size anlatılmış mı? Hayır. Peki bir fotoğraf ya da resimdeki detaylar anlatılmış mı size? Hayır. Peki size bir şey empoze ediyor mu? Hayır. Size bir şey empoze etmiyor. Yani peki bu bir ansiklopediden alınmış olabilir mi? Evet. Edebiyat ansiklopedisinden alınmıştır. Burada da örneklendirme yoktur zaten. Yanıtımız E seçeneği arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır? Uyanmış, kan ter içerisinde yatağından kalkmıştı. Henüz kabus gördüğünün farkına bile varmadan yatağının karşısındaki çekmeceleri karıştırmaya başladı. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bu metin bir videodaki olayı görme engelli birine anlatır gibi anlatmış? Evet. Yani dikkat edin, olaylar var burada değil mi? Birkaç saniye içerisinde fotoğraf albümlerinin, bakın burada da dikkat edin, anahtar sözcüğü karıştırmayın. Birkaç saniye içerisinde fotoğraf albümlerinin olduğu küçük çantayı çıkarıp çantanın içindekileri yere boşalttı. Bakın yine hareket var değil mi? Rengarenk fotoğrafların arasında bakın betimleme de var burada. Dikkat edin, kan ter içerisinde kalmış. Sonra küçük çanta diyor değil mi? Rengarenk fotoğraflar diyor. Ama burada ağır basan şey daha çok olay değil mi? Dolayısıyla biz buna öyküleme deriz. Açıklama zaten ansiklopedik bilgi değil bu. Size bir şey empoze etmeye çalışmıyor. Burada benzetme de yok. Evet, betimleme var ama sayı olarak öyküleme cümlesi, yani olay cümlesi daha fazla olduğu için biz buna öyküleme ağır basmaktadır diyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Büyük bir bahçe. Ortasında köşk biçiminde yapılmış bembeyaz bir ev. Bakın dikkat edin, devamını okumaya bile gerek yok. Burada bir doğa betimlemesi yok mu? Bir doğa fotoğrafı var. Kartpostal gibi düşünün. Oradaki manzarayı görme engelli bir arkadaşına anlatıyor değil mi? Bu beyaz evin, dikkat edin, beyaz ev var diyor. Sağ köşesinde her zaman oturduğumuz beyaz perdeli oda. Sabahları annem beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtur, dersimi tekrarlatır, sütümü içirirdi. Bu pencereden görünen avlunun öbür yanındaki büyük toprak rengi yapının camsız, kapaksız tek bir penceresi vardı. Kaç tane cümle burada olay anlatıyor? Bir cümle. Hadi bunları tek tek sayalım. 3 tane olsun. Oturtur, tekrarlatır, içirir. Bu cümle ise dikkat et tamamen bir betimleme cümlesi değil mi? 1, 2, 3, 4.
4 cümle betimleme, 3 tanesi aslında bir tane ama hadi 3 tanesi de öyküleme olduğu için ağır basan şey burada betimlemedir arkadaşlar. Yanıtımız D seçeneğidir. Sonraki sorumuza geçelim. 5. soru. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangi anlatım biçimi kullanılmıştır? Evet, anlatım biçimini soruyor yine. Anlatım biçimi dediği için direkt şunları atıyorum arkadaşlar. Alıntılama bir anlatım biçimi değildir. Düşünceyi geliştirme yoludur. Metnimize bakalım. Edebi eser birbirleriyle uyumlu, ahenkli parçalardan oluşan kendi içinde tamamlanmış bir yapıdır. Bu parçalar edebiyatçı tarafından belli bir gayeye bağlı kalınarak belli bir sisteme göre bir araya getirilmiştir. Edebi eseri meydana getiren parçaları ayrıştırmak, bunları tanımak, adlandırmak, bunlar arasındaki münasebetleri bulmak, açıklamak, irtibatlandırmak, yani eserin yapısını incelemek yapısalcılıktır. Bakın dikkat edin, burada tanım yapmış değil mi? Edebi eserin ne olduğunu, bununla ilgili bilgi vermiş. Edebi eserin parçalarından bahsetmiş. Peki size burada bir şey empoze etmiş mi? Yani sizin fikrinizi değiştirmiş mi? Hayır, sadece tanım yapmış. Edebi eserin ne olduğunu anlatmış. Dolayısıyla empoze yok. Peki bir videoda gördüklerini görme engelli birine mi anlatıyor? Hayır. Peki bir fotoğraf ya da resimdeki bir şeyleri görme engelli birine mi anlatıyor? Hayır. Bir edebiyat ansiklopedisinden alınmış bir metindir bu arkadaşlar. Ya da Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabından alınmış bir metin de diyebiliriz. Dolayısıyla yanıtımız A seçeneğidir. Altıncı soru. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım biçimlerden hangisi ağır basmaktadır? Mekanikleşen, makineleşen, maddileşen, sıradanlaşan, yavanlaşan çağımız dünyasında ruhumuzun, kalbimizin yüce manevi dünyalara, duygu ve düşünce alemlerine, kalbi güzellikler dünyasına kanatlanması demek olan şiir, insan hayatında çok önemli bir yere sahiptir. Arkadaşlar şunu soralım kendimize. Burada bir olay var mı? Bir videodaki olay anlatılmış mı? Hayır, burada bir video yok. Şiiri tanımlıyor. Kendince şiirin ne olduğunu anlatıyor değil mi? O zaman burada kesinlikle öyküleme yoktur. Peki şunlar anlatım biçimi mi? Dikkat edin. Anlatım biçimlerinden diyor. Şunlar anlatım biçimi değil ki. Bunlar düşünceyi geliştirme yolları. Anlatım biçimleri 4 taneydi. Öyküleme, betimleme, açıklama, tartışmaydı. Ne kaldı geriye? Tartışma. Burada kendine göre bir şiir tanımı yapmış, öznel bir tanım yapmış ve bence diyor insan hayatında çok önemli bir yere sahiptir diyor. Bir başkası şiiri sevmeyen birisi hayır öyle değil der. Ve dikkat edin devamında ne diyor? Bunu da sadece insan yapabilir. İnsanın dışında hiçbir varlık bunu yapamaz. Bunu yapabilen kişi de insandır ve böylece insanlığını tamamlamış demektir. Yani öyle bir şey söylüyor ki şiir yazan kişi diyor insanlığını tamamlamıştır diyor. Yani şiir yazamıyorsa insan değilsin gibi bir anlam çıkarılabilir buradan biraz zorlasak.
Böyle bir şey ansiklopedide ders kitabında yazabilir mi arkadaşlar? Dolayısıyla asla açıklama olamaz, tartışmadır. Yanıtımız D seçeneğidir. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Hikayeci gözlediği bir kişi, bir nesne ve bir olayın tamamını tasvir etmek, olduğu gibi aktarmak zorunda değildir. Şimdi arkadaşlar bu bir videodan alınmış olabilir mi? Hayır. Anlatım biçimi demiyor burada değil mi? Anlatımında hangisi ağır basmaktadır dediği için şunları eleyemiyoruz arkadaşlar. Bu kalıyor. Ama ağır basana bakalım. Bu konuda nedense zorunluluk hissiyatı oluşturuluyor. Bakın genel bir kanıdan bahsediyor. Yazarın katılmadığı genel bir şeyden bahsediyor. Zorunluluk hissiyatı oluşturuluyor diyor. Bir hikayeci gözlediği bir şeyin kendince önemli, vurucu, çarpıcı bulduğu boyutunu, bir hususu, bir motifi, bir kesiti, bir sözü alır. Ondan sonrasını kendi muhayyilesinde tamamlar. Gözlediği şeyde hikayesinin çıkış noktasını oluşturacak bir kavram, bir durum, bir ipucu, bir çağrışım yakalar. Hikayesini onun etrafında kurar. Adeta gözlem hikayeci için bir çağrışım meselesi olur, olmalıdır. Sonunda bakın şu iki sözcükten bunun bir ansiklopediden anlamayacağını, bir yazarın kendi fikrini okuyucuya empoze etmeye çalıştığını görüyoruz değil mi arkadaşlar? Burada ağır basan şey tartışmadır arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneği. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.